Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gardrops'ta link kopyalama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Gardrops adres çubuğuna dokunun, adres çubuğunun altına sayfa URL'sinin yanındaki kopyalaya dokunabilirsiniz. Onun dışında Gardrops uygulamasından da hangi ürünün kopyalanmasını istiyorsunuz, ürünün üstüne tıklayıp paylaş ikonuna tıklayarak buradan URL kopyala seçeneğini tıklayıp istediğiniz linki kopyalayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.